Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte Mblock beş programında sürükle bırak işlemlerini anlatacağım. Burada kuklalarımız var. Üst tarafta da renklerimiz var. Her kuklanın bir rengi var ve sadece o renkte olduğu yerde duruyor. Şu an baktığınızda bir, iki ve üç nolu renklerin sırayla yerleştiğini gözlemlediniz ve biz burada nesnelerimizi yerleştirdiğimizde kırmızıda kuzu, mavide kaz ve yeşilde de pandanın durduğunu gözlemledik. Ancak tekrar başladığımızda renklerin yer değiştirdiğini gözlemledik. Yine kuklalarımızı yerine sürüklediğimizde kuklalarımızın kendi renklerinde durduklarını ve diğer renklere ulaştıklarında ise geri eski yerlerine geri döndüklerini gözlemledik. Arkadaşlar, böyle bir uygulamayı nasıl yaptığımızı gelin hep birlikte uygulayarak öğrenelim. Kodlama bilgisine sahip olan arkadaşlar için hızlı bir şekilde kodlarımı gösteriyorum. Panda kuklasında ekranda gördüğünüz bu kodlar yer almaktadır. İsterseniz videoyu burada durdurup pandanın kodlarını da yazabilirsiniz. Renk kutucuğunun kodları şu gözlemlediğiniz gibi yer almaktadır. Ancak burada renk kutucuğunun içerisinde kostümler yer almaktadır arkadaşlar. Sizler bu kostümleri ayarlamış olmanız gerekiyor. Tek fark bu arkadaşlar. Renk kutucuğunun içerisinde farklı kostümler var ve kodlaması da burada gözlemlediğiniz gibi yer alıyor. Kaz içerisindeki kodlar gözlemlediğiniz gibi yer almaktadır. Panda'ya yazdığınız kodlar içerisindeki bu kodlar aslında diğer kuklalar için, kaz ve kuzu kuklaları için de aynı kodlar. Nerede farkları var diye soracak olursanız bakın şurada gözlemlediğiniz konum farkları ve içerik farkları var. Bunu ayarlamanız gerekiyor. Yine kuzu kodları da ekranda gördüğünüz gibi yer almaktadır. Kodlama bilgisine sahip arkadaşlar bu komutları videoyu durdurarak kendileri direkt videoyu izlemeden de uygulayabilirler. Gözlemlediğiniz gibi kodlarımız bunlar arkadaşlar. Burada kostümler olarak üç tane kostüm sadece renk kutucuğunda var. Diğer kuklalarda herhangi bir şekilde kostüm kullanılmadı arkadaşlar. Sadece şurada bir isimlendirme değişikliği yapmış olabiliriz. Onun dışında herhangi bir değişiklik yok. Bir diğer sürükle bırak örneğimizde nesneler ve kutucuklar sabittir ve siz bunları uygun yerlere doğru sürükleyerek herhangi bir şekilde sürükle bırak işlemini yaparsınız. Gözlemlediğiniz gibi nesneler yanlış yerde durduklarında eski haline gelmektedir. Tekrar yeşil bayrağa tıkladığımızda nesnelerimiz olması gerektiği yerde durmakta yine baştaki gibi ve renk kutucuklarımız yine olması gerektiği yerde durmaktadır. Gözlemlediğiniz gibi bu işlem çok kolay ve basit olan arkadaşlar. Gelin şimdi de bu uygulamamızın kodlarına bakalım.
Bu çalışmamızda ise toplam dört tane renk kutucuğumuz ve toplam dört tane kuklamız mevcut arkadaşlar. Pembe renk kutucuğumuzun içerisindeki kodlar bunlar. Mavi renk kutucuğumuzun içerisindeki kodlar bunlar. Bu arada kodlar birbirinin aynısı arkadaşlar. Sadece şu gözlemlediğiniz değerler değişmektedir. Yeşil kutucuğumuzun kodları bunlar. Turuncu kutucuğumuzun kodları da bunlar. Kuklalarımıza gelelim. Penguen kuklası içerisinde gözlemlediğiniz gibi kodlar bu şekilde yer almaktadır. Balık kuklamızın kodları yine bu şekilde yer almaktadır. Arkadaşlar bu kodlar da aynı. Sadece bu değerler ve şuradaki renk kutucuğu değişik. Onun dışındaki bütün değerler aynı. Kuş kuklamızın kodları bu şekilde yer alıyor. Ve Uğur Böceği kuklamızın da kodları bu şekilde yer alıyor arkadaşlar. Eğer kodlama bilgisine sahipseniz videoyu durdurarak bu uygulamanın da kodlarını hızlı bir şekilde kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Gelin şimdi de sizlerle birlikte bu iki uygulamayı sıfırdan yapalım. Çalışmama yeni bir Mblock sayfası açarak başlıyorum. Öncelikle Panda'yı kullanacağım için Panda'nın sahnedeki yerini ayarlamam gerekiyor. Panda'nın sahnedeki yeri x'e sıfır, y'de de eksi yüz yirmi olsun. Burada sürükle bırak uygulamalarında öncelikle birinci gösterdiğim uygulamayı yapacağımız için bir tane renk kutucuğu almamız gerekiyor. Ekle tuşuna tıklıyorum. Açılan bölümde Add Button yirmi altı benim işimi göreceği için Add Button yirmi altıyı seçtikten sonra tamam diyorum. Böylece gelen bu renk kutucuğunu düzenlemek için kostümler seçeneğine gidip buradaki işareti siliyorum ve ardından bunun tamamını seçip rengini kırmızı yapıyorum. Buradaki konumunu belirleyelim. X'te eksi iki yüz yirmiye seksen konumuna gitsin. Şu an sahneden taştığını gözlemlemiş olmalısınız. İsmini de renk kutucuğu diyelim. Kostümler seçeneğine gidiyorum ve bunu olduğu gibi seçiyorum. Bakın şuradaki artı işaretini şu köşeye doğru aynı hizaya gelecek şekilde bırakıyorum. Böylece gözlemlediğiniz gibi sahnede uygun bir yere geldi. Şimdi burada üç tane renk olduğu için buna birinci renk ismini verelim. Birinci rengimiz kırmızı olsun. Bir ismini verdikten sonra uygun bir yere doğru sürükleyip artık bunun kopyasını çıkar diyorum. Kopyasını çıkarma işleminden sonra buradaki biri iki yapıyorum ve buradaki kopyayı bir daha artırıyorum. Buraya da üç diyorum. iki numaralı rengimize kostüm iki, üç numaralı rengimize kostüm üç ismini verdik. Şimdi de renklerimizi belirleyelim. Öncelikle bu rengimizi seçip buradaki rengimizi ikinci rengimizi mavi yapalım. Tabii şu alt taraftaki yeri de seçmiş olmanız gerekiyor. Bu seçimi yapabilmek için tekrar renk kutucuğunun rengini almanız gerekiyor. Daha kolay bir yöntemi şu aşağıdan seçmeniz yeterli olacaktır. Üçüncü rengimize yeşil. Tabii biraz koyu bir yeşil olsun. Gözlemlediğiniz gibi renk kutucuğunun içinde toplam üç tane kostüm oluşturduk. Birazdan bu kostümleri sahnemizde yatay bir şekilde sıralamaya geçeceğiz. Ancak sizler de bu çalışmayı yapabilmeniz için bu kostümleri hazırlamış olmanız gerekiyor.
İlk kostümü seçtikten sonra burada kapat diyorum ve artık renk kutucuğunun kodlamasına geçebilirim. Yeşil bayrağa tıklanıldığında başlangıçtaki konumuna gitsin. Hareket bölümüne gidip eksi iki yüz yirmiye seksen konumuna git demeniz gerekiyor. Sonra da üç tane renginiz olduğu için toplam iki defa tekrarlama işlemini buraya yerleştirmeniz gerekiyor. Tekrarlama işlemleri sıfır, bir, iki, üç şeklinde olduğu için iki yazdığınızda aslında üç tane şekli sıralayacaksınız demektir. Ardından burada gözlemlediğiniz kendi ikizimi oluştur komutunu buraya yerleştirelim ve sonrasında kostümler arasında geçiş yapacağımız için görünüm bölümüne gidip sonraki kostüm seçeneğini seçelim. Böylece kostümler arasında geçiş sağlanmış oldu. Ancak ne kadar sağlanacağını şimdi buradaki hareket bölümünden X'e yüz kırk değiştir seçeneğiyle burayı düzenleyelim. Renk kutucuğu kodlamamızda renk kutucuğuna tıklanması olayını da yapalım. Bu kuklaya tıklanılınca olduğu konuma geri gitsin. Böylece renk kutucuğumuzun kodlarını tamamlamış olduk. Yeşil bayrağa tıklanıldığında eksi iki yüz yirmi ve seksene git. İki defa tekrarla ve kendi ikizini oluştur. Sonraki kostümü kullan ve ardından da X'i yüz kırk değiştir dedik. Çalışmamıza yeşil bayrağa tıklayarak başlayalım. Bakın gözlemlediğiniz gibi bir, iki, üç diye renkleri sıraladı. Bu her seferinde farklı bir renkle sıralama işlemini yaptığını gözlemledik. Buradan durduralım arkadaşlar bu çalışmayı. Şimdi de gelin hep beraber panda ile ilgili kodlarımızı yazalım. Panda kuklası için yeşil bayrağa tıklanıldığında kendi konumuna git hareket bölümünden alalım. Ardından bu pandanın sürüklenebilir olabilmesi için algılama bölümüne gidip sürüklenme modunu sürüklenebilir şeklinde yap komutunu alalım. Sonra da sürekli tekrarla komutunu alıp içerisine bir eğer ve değilse komutu yerleştirelim. Sonra da pandanın yeşil renge değip değmediğini algılamak için panda yeşil renge değdi mi diye burada renk özelliğini alalım. Gözlemlediğiniz gibi arkadaşlar yeşil renge değdiğinde artık burada işlem başlayacak. Bir eğer komutu almamız gerekiyor. Çünkü buradaki pandamız her seferinde farklı koordinatlara giden bir yeşille karşı karşıya. Bu yüzden bir kontrol bölümünden eğer alalım. İşlemler bölümünden küçüktür alalım ve buraya da hareket bölümünden x konumunu koyalım. X konumu eksi altmış beşten küçük mü diye bak diyelim. Baktıktan sonra belli bir konuma gitmesini isteyelim. Bu işlem yeşilin sadece bir işlemi için. Yeşil burada üç defa yer değiştirmektedir. Bu yüzden her yeşilde buradaki konumları düzeltmeniz gerekiyor. X konumu küçüktürü buraya koyalım. Burada bir V işlemi alalım ve bir tarafına küçüktür. X konumu otuzdan küçüktür. Diğer kısmına da büyüktür işlemini alalım ve diyelim ki X konumu eksi seksenden büyük mü? Bu işlem gerçekleştiğinde de eksi yirmi ve seksene git. Böylece ikinci koşulumuzda kontrol ettirmiş olduk. Üçüncü koşul için tekrar kopyasını çıkarıp alta yerleştiriyorum. Burada sadece büyüktüre ihtiyacım var. Diğer bölümleri çöpe atıyorum ve büyüktür otuz diyor. Burada da x değerimiz yüz yirmi ile seksene gitsin. Gözlemlediğiniz gibi yeşil renge değdiğinde x konumuna bak. Eksi altmış beşten küçük mü? Bu konuma git. Tekrar x konumuna bak. Eksi seksenden Büyük ve otuzdan küçükse bu konuma git ve tekrar X konumuna bak, otuzdan büyük mü bu konuma git dedik. Bu konumlar dışında herhangi bir yere konulduğunda ise kendi konumuna gitmesi gerekiyor. Kendi konumu da şuradan hemen kopyalayalım ve şu en alta koyalım. Gözlemlediğiniz gibi panda kuklasını düzenlemiş olduk. Bir test edelim. Bakın pandamız her seferinde olduğu yerde açılıyor. Kırmızıda ve mavide eski yerine gidiyor. Yeşilde ise duruyor. Tekrar başlatalım. Yeşil konum değiştirdi ve tekrar duruyor. Gözlemlediğiniz gibi pandamız sadece yeşilin üzerinde duruyor. Artık kaz ve koyun içinde aynı işlemler yapılacağı için durduruyorum ve buradaki ekle tuşuyla yeni bir kukla ekliyorum. Hayvanlar kuklasında önce kaz eklemek için Goose seçeneğinden bu kazı seçiyorum ve tamam diyorum. Kazımızın adı kaz olsun ve konumu da eksi yüz kırk bire yüz on bir olsun. Ardından bir diğer kuklamızı ekliyorum. Yine hayvanlar bölümüne gelip Sheep, Sheep yedi kuklasını seçiyorum ve buraya da koyun diyorum. Koyunumuzun başlangıçtaki konumu da yüz otuz üç eksi yüz yirmi olsun. Böylece kaz ve koyun kuklamızı hazırlamış olduk. Panda için oluşturduğumuz kodlar kaz ve koyun kuklası için de aynı olduğu için buradan önce kaz kuklasının içine sürükleme işlemi yapıyorum. Gözlemlediğiniz gibi kodlar geldi. Buradaki kazımızın konumu eksi yüz kırk bire eksi yüz on bir olarak düzenleyelim. Ardından buradaki renk ayarlamaları yapmamız gerekiyor. Şimdi renge geçmeden önce şu aşağıdaki konumu da eksi yüz kırk bir eksi yüz on bir olarak düzenleyelim. Renk için arkadaşlar yapmanız gereken şey aslında şu. Tıklayacaksınız ve bu durduracaksınız burada. Örneğin kaz hangi renkteydi? Mavi. Burada kırmızı durdu. Tekrar çalıştıracaksınız. Ta ki son renk mavi olana kadar. Ardından buradan renge tıklayıp renk damlacığından bu rengi alacaksınız. Böylece kazla ilgili bütün kodlar gördüğünüz gibi tamamlandı. Şimdi de aynı işlemi koyun için yapalım. Panda kuklasına gidiyorum. Buradaki komutları alıp koyun kuklasının üzerine bırakıyorum. Koyun kuklasına gittikten sonra koyunun konumu yüz otuz üçe eksi yüz yirmi olarak belirlemiştik. Doğru. Burada aynı şekilde yüz otuz üçe eksi yüz yirmi olarak belirledik. Burada koyun kuklası için kırmızı rengi seçecektik. Tekrar çalıştırıyorum ve şuradaki damlacık aracıyla kırmızıyı alıyorum ve çalışmayı durduruyorum. Gözlemlediğiniz gibi koyun kuklasının da komutlarını yazmış olduk. Panda'daki kodlar bunlar, renk kutucuğundaki kodlar bunlar, kaz kuklasındaki kodlar bunlar ve koyun kuklasındaki kodlar da artık bunlar oldu. Şimdi çalışmamızı bir test edelim. Yeşil bayrağı tıkladım. Renkler açıldı. Rastgele bir yere bıraktığım zaman tam ekrana geçelim. Rastgele bir yere bırakıyorum yine bunu. Gözlemlediğiniz gibi kendi renkleri dışındaki herhangi bir yerde durmayacaklardır. Ve tekrar çalıştırıyorum.
Evet, gözlemlediğiniz gibi ilk çalışmayı doğru bir şekilde kodladık. Sizler de bu çalışmayı yapmak için buradaki kodları doğru bir şekilde kodlamış olmanız gerekiyor. Şimdi gelin sizlerle birlikte bir sonraki uygulamamızı yapalım. İkinci uygulamamızı yapabilmek için yeniden bir Mblock sayfası açtım. Buradaki kuklayı siliyorum ve ekle diyorum. Ardından simgeler seçeneğine gidip Game Button sekiz seçeneğini seçtikten sonra tamam diyorum. Kuklamın adı pembe olsun. Kuklamın bulunduğu konum eksi yüz yetmiş iki seksen beş olsun. Kuklamın boyutu doksan olsun. Böylece birinci kuklamı hazırladım. Kostümler seçeneğine gidip üzerindeki işareti seçip siliyorum. Diğer kuklalar da hemen hemen aynı boyda olacağı için bunun kopyasını çıkar diyorum. Mavi diyorum. Bulunduğu konumu eksi elli sekiz olarak belirleyelim ve Y'de de seksen beş olarak belirleyelim. Kostümler seçeneğine gidip buradaki şekli seçtikten sonra mavi rengi oluşturuyoruz. Böylece ikinci kuklam da hazır oldu. Tekrar kopyasını çıkarıyorum. İsmi yeşil olsun. Bulunduğu konum elli yedi ve seksen beş olsun. Ardından kostümler seçeneğine gidip buradaki rengi yeşil yapıyorum ve tekrar kopyasını çıkarıyorum. İsim olarak turuncu diyorum. Bulunduğu konum olarak da yüz yetmiş dörde seksen beş diyorum. Kostümler seçeneğine gidip buradaki şekli seçtikten sonra turuncu rengi ayarlıyorum. Böylece çalışmamda kullanacağım bütün renk kutucuklarını ayarlamış oldum. Şimdi de nesnelerimizi ekleyelim. Ekle diyorum. Balık fish on iki olsun. Bunlarda herhangi bir değişiklik yapmayacağım arkadaşlar. Sadece balığın yerini belirlemek için eksi yetmiş beş, eksi yüz iki. Bir sonraki seçeneğimiz penguen. Tekrar bir kostüm ekle diyorum. Pengueni seçtikten sonra penguenin konumunu eksi yüz seksen ikiye doksan yedi yaptık. Bir sonraki nesnemiz kuş olsun. Burada çeşitli kuşlar var. Bird beşi seçiyorum ve tamam diyorum. Kuşumuzun konumu x'te elli dört, y'de eksi doksan dört olsun. Böylece kuşumuzun konumunu da belirlemiş olduk. Bir sonraki kuklamız Lady Bug dediğimiz Uğur böceği kuklası olsun ve tamam diyorum. Buradaki konumu da yüz altmış altıya eksi doksan yedi olsun. Böylece bütün kuklalarımı gözlemlediğiniz gibi hazırlamış oldum. Renk kuklacıklarında yazacağımız komutlara başlayalım. Pembe kuklamız yeşil bayrakla başladığında bulunduğu konuma gidecek ve buradaki görünümden geri katmanına gidecek. Üzerine tıklanıldığında da aynı işlemleri yapacak. Mavi renk kutucuğu için de aynı işlemi yapacağız. Hareketten kendi konumuna git, görünümden geri katmanına git ve ardından buradaki olaylardan bu kuklaya tıklanıldığında da aynı işlemi yap. Bu komutlar diğer renkler için de aynı olduğu için işlemi hızlandırıyorum.
Böylece renk kutucuklarımın gözlemlediğiniz gibi kodlamasını bitirdim. Şimdi de penguen kuklasıyla kodlamaya başlayalım. Penguenimiz burada örneğin turuncuda duracaksa buna göre bir işlem yapmanız gerekiyor. Yeşil bayrağa tıklanıldığında ön katmana gitsin. Bulunduğu konuma gelsin ve ardından sürüklenebilir olsun. Buradan algılama bölümünden sürüklenebilir yaptık ve sonra sürekli tekrarla komutunu aldıktan sonra eğer ve değilse buraya yerleştirelim. Buradaki renk kutucuğunu algılayabilmesi için algılama bölümünden penguen herhangi bir renge değdi mi şeklinde bir çalışma olacak. Buradaki penguenimiz yeşil olan renkte stabil kalacak. Buradan rengi yeşil seçiyorum ve yeşile değdiğinde yeşilin konumuna gitmesi gerekiyor. Bu yüzden penguenimi alıyorum ve yeşilin olduğu yerde uygun bir yere yerleştiriyorum. Dikkat ederseniz burada X, Y değerleri geldi. Artık hareket bölümünden kendi konumuna git diyorum. Peki ya bu değilse, bu renge değmediyse eski konumuna gel diyorum. Bu kodlamalar hemen hemen diğer kodlar için de aynı. Bu yüzden hızlı bir şekilde diğer kodlamaları yapıyorum. Gözlemlediğiniz gibi bütün kuklalarımızı kodladık. Artık çalışmamızı test edebiliriz. Yeşil bayrağa tıklıyorum. Gözlemlediğiniz gibi kukla kendi renginde duruyor. Tekrar yeşil bayrağa tıklıyorum. Evet, gözlemlediğiniz gibi yine aynı şekilde dizilim gerçekleştirildi. Bu videomuzda sizlerle birlikte Mblock beş programında sürükle bırak işlemlerinin birinci bölümünü öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.